Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp kanalıma abone olarak ve videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler. Premier Lig'deki 4 maçlık kazanamama serisini Tottenham deplasmanında alınan 3-0'lık galibiyetle sonlandıran Manchester United'da gelecek sezona yönelik transfer çalışmaları başladı. Alman basını İngiliz devinin Dortmund'da attığı gollerle transfer piyasasının gözde ismi haline gelen Haaland'ı istediğini öne sürdü. Bild'de yer alan haberde Manchester United'la ezeli rakibi Manchester City'nin Dortmund'la yaptığı sözleşmede 2022 yazında 70 milyon euro karşılığında serbest kalma maddesi bulunan Norveçli yıldız için bu bedeli ödemeye hazır olduğu kaydedildi. Öte yandan Manchester United cephesi Haaland'ı Molde'de çalıştıran Solskjaer'e sahip olduğu için kendilerini bir adım önde görüyor. Solskjaer her ne kadar Haaland'la iyi bir ilişkiye sahip olsa da Haaland'ın menajeri Mino'nun bir diğer oyuncusu Pogba'nın Manchester United'daki kötü performansından Solskjaer'i sorumlu tutması bu transferi daha karmaşık bir hale getiriyor. Geçtiğimiz yıl Şampiyonlar Ligi'nin en golcü oyuncusu olan Haaland ise sezonun sona ermesini bekliyor. Dortmund'a transfer olduğu günden bu yana giydiği 69 maçta 70 gol atan Haaland, Manchester United'a transfer olması halinde Ronaldo ve Cavani gibi iki önemli forvetle birlikte oynayacak. Ronaldo'nun 37, Cavani'nin ise 35 yaşında olduğu düşünüldüğünde Manchester United'ın geleceğinde çok önemli bir yer tutması beklenen Haaland, teklifi kabul etmesi halinde Kırmızı Şeytanların son yıllarda yaptığı en önemli transfer olacak. La Liga'da sezona iyi bir başlangıç yapan Real Madrid, yaz transfer döneminin son günlerinde Paris Saint-Germain'den Mbappe'yi kadrosuna katmak için girişimlerde bulunmuştu. İspanyol ekibi oyuncunun sözleşmesinin son yılına girmiş olmasını bir avantaja çevirmek istiyordu. Ancak Paris Saint-Germain bu transfere izin vermemiş ve oyuncuyu yeni sözleşme konusunda ikna etmek için çalışmalara başlamıştı. Buna karşın genç yıldız henüz Paris Saint-Germain'le yeni sözleşme imzalamadı. Real'in ise devre arasında Fransız ekibinin kapısını yeni bir teklifle çalması veya sezon sonunda Mbappe'yi bedelsiz olarak kadrosuna katması bekleniyor. Ancak Mbappe İspanyol devinden özel bir istekte bulunacak. İspanyol basınından As'ta yer alan habere göre Mbappe, Real'den ülkesini olimpiyat oyunlarında temsil edebilmek için bir garanti isteyecek. 2024 Olimpiyat Oyunları Paris'te düzenlenecek. Geçtiğimiz günlerde L'Equipe'e açıklamalarda bulunan Mbappe, yazın düzenlenen Tokyo Olimpiyatlarında boy göstermek istediğini ancak bunun için Paris Saint-Germain'den gerekli izni alamadığını yazmıştı. Real Madrid'e transferi durumunda Paris Saint-Germain'in teklif ettiğinden daha az bir maaş kazanacak olan genç yıldız, olimpiyat isteğinin de bu nedenden ötürü kulüp tarafından kabul edilebileceğini düşünüyor. Fransa milli takımıyla 2018 Dünya Kupası zaferi yaşayan Mbappe, 2024 yılında ülkesinde düzenlenecek olimpiyat oyunlarında da altın madalyayı boynuna asmak istiyor.
Katalan devi Barcelona, Ocak ayında yeni bir planlamaya gidecek gibi gözüküyor. Barcelona geçtiğimiz yaz transfer döneminde Manchester City ile sözleşmesi sona eren Agüero'yu kadroya katmıştı. Sakatlığı nedeniyle bir süre Barcelona forması giyemeyen Agüero, Alaves'le oynadıkları lig maçında rahatsızlanarak sahadan ayrılmıştı. Agüero'nun 3 ay daha forma giyemeyeceği açıklanırken Barcelona kendi planlarını yapmaya başladı. Sport'un haberine göre Barça, Ocak ayında Agüero'nun yerini değiştirmeye kararlı. Arjantinli yıldızın görevine aday olan isimse Edinson Cavani. Ronaldo'nun Manchester United'a gelişinin ardından takımdaki rolü azalan Cavani başka bir takıma transfer olmak isteyebilir. Ayrıca Uruguaylı oyuncunun Kırmızı Şeytanlarla sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Barcelona'nın içinde bulunduğu mali durum göz önüne alındığında transferi pahalıya mal olmayacak Edinson Cavani uygun bir seçenek. Ancak Cavani'nin Katalan devinde maaş kesintisini kabul etmesi gerekiyor. Ayrıca bir teknik direktör değişimi yaşayan Barça'da Xavi Hernandez'in onayından geçmesi lazım. Sergio Agüero 30 Ekim'de Alaves'le oynanan La Liga karşılaşmasında Barça formasıyla sahaya ikinci kez ilk 11'de çıkmıştı. Ancak Arjantinli yıldız göğüs ağrıları ve baş dönmesi şikayeti nedeniyle maçtan erken ayrılmak zorunda kaldı. Daha sonra Camp Nou'dan ambulansla ayrılıp kardiyolojik testler için hastaneye götürülen tecrübeli golcü hastanede tedavi altına alınmıştı. Barcelona, Agüero'nun önümüzdeki 3 ay boyunca kadroda olmayacağını açıkladı. Alınan kötü sonuçların ardından teknik direktör Koeman'la yollarını ayıran Barcelona, ilerleyen günlerde Al Saad'la anlaşıp Xavi'yi göreve getirmek istiyor. Bununla birlikte kadrosunu güçlendirmeyi hedefleyen Barcelona, transferdeki hedeflerini de şimdiden belirlemeye başladı. İspanyol basını, Xavi'nin Tottenham'da gözden düşen Ndombele'yi takımda görmek istediğini yazdı. Sport'ta yer alan habere göre Barcelona, devre arası transfer döneminde Tottenham'ın Fransız orta saha oyuncusu Ndombele'yi kiralamak istiyor. 2019 yazında Tottenham'ın rekor transferi olarak adaya gelen Ndombele, Pochettino ve Mourinho dönemlerinde şans bulsa da yeni sezonda istikrarlı bir performans gösteremedi ve gözden düştü. 2021-22 sezonunda yalnızca 6 Premier Lig maçında süre alabilen Ndombele'yi ilk etapta kiralamaya, ardından bonservisiyle satmaya sıcak bakıyor. Katalan ekibi 2 sene önce de Fransız oyuncuyu transfer etmek için girişimlerde bulunmuştu. Ancak Ndombele 60 milyon euroluk bedelle ve Tottenham tarihinin en pahalı transferi olarak Premier Lig'in yolunu tutmuştu. Tottenham ise bu boşluğu Milan'ın yetenekli orta saha oyuncusu Frank Kessie ile doldurmayı hedefliyor. Kuzey Londra temsilcisinin Kessie'yi çok beğendiği biliniyor ve Tottenham oyuncunun sözleşmesinin sezon sonunda sona erecek olmasını bir avantaja çevirmek istiyor. Fenerbahçe'nin kilit isimlerinden olan genç yıldızın Premier Lig devi tarafından yakından takip edildiği ortaya çıktı. Fenerbahçe'nin sezon başında transfer ettiği Kim Min-jae için Tottenham takibini sürdürüyor.
Güney Koreli stoper için İngiliz kulübü scout çalışmalarını kesmedi. Fenerbahçe'den önce de Kim'i takip eden Tottenham transfer için çabasını sürdürüyor. Kadrosunda bir başka Güney Koreli yıldız Heung-min Son'da bulunduran Londra temsilcisi Uzak Doğu'daki başarısını arttırmak istiyor. Son transferinde başta ülkesi olmak üzere Asya ülkelerinde dikkat çeken Tottenham, Kim hamlesini bu açıdan da önemsiyor. Kim'in Fenerbahçe'de maçları takip edilirken performansı düzenli olarak izleniyor. Fenerbahçe'nin sezon başında kadrosuna kattığı 24 yaşındaki Güney Koreli savunmacı Fenerbahçe ile 2025'e kadar sözleşme imzaladı. Süper Lig devi Kim Min-jae'nin transferi için Being Guan'a 3 milyon euro bonservis bedeli ödemişti. Fenerbahçe'nin genç stoperi şu ana kadar savunmada gösterdiği istikrarlı performansla da daha da değerlenmiş durumda. Fenerbahçe'ye sezon başında transfer olmasına rağmen 11 maçlık süreçte takıma karşı bir uyum sorunu yaşamadı. Yaz transfer döneminin son günlerinde savunmanın önüne takviye yapmak isteyen Galatasaray, Muhammed Elneny için Arsenal'le anlaşamayınca rotayı Gustavo Assunção'ya çevirmişti. Ancak teknik ekip genç oyuncudan istediğini tam anlamıyla bulamadı ve Sarı Kırmızıların Elneny'yi tekrar gündeme alabileceği ileri sürüldü. İngiliz ekibiyle olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan Elneny'nin temsilcisi William Davila Galatasaray iddialarını değerlendirdi. Radyo Spor'a konuşan Davila şu açıklamalarda bulundu. Galatasaray çok büyük bir kulüp. Avrupa kupalarında iyi gidiyor ve Galatasaray her sene şampiyonluğun en büyük adaylarından biri. Dolayısıyla bu Elneny için güzel bir fırsat. Galatasaray'da o da oynamayı istiyor. 2019-20 sezonunu Beşiktaş'ta kiralık olarak geçiren Elneny ardından Arsenal'e geri döndü. Geçtiğimiz sezon Londra ekibinin formasını tüm kulvarlarda 41 maçta terleten yetenekli oyuncu bu sezonsa yalnızca 3 maçta süre alabildi. Ekonomik açıdan kulüp tarihinin en zor dönemlerinden birini geçiren ve en büyük efsanesi Lionel Messi ile bu nedenle yeni sözleşme imzalamayı başaramayan Barcelona'da ek gelir bulma çalışmaları sürerken birçok büyük marka Katalan devinin kapısını çalıyor. Yönetim formadaki göğüs sponsorluğundan büyük bir gelir bekliyor. Borcu 1 milyar 350 milyon euroyu bulan Barcelona'da geride kalan sezonda 481 milyon euro zarar açıklanırken sürdürülemez görünen bu durumu masaya yatıran Laporta ve yönetimi buna rağmen gelen her sponsorluk teklifini kabul etmiyor. İspanyol haber ajansına göre Barcelona yönetimi şimdiden 3 büyük teklifi reddetti. Hintli bir online eğitim şirketi forma sponsorluğu için 58 milyon euro ve çeşitli değişkenlere bağlı olarak bu ücretin %15 daha fazlasını teklif ederken Başkan Laporta tarafından beğenilen bu teklif yönetim tarafından düşük bir bedel olduğu gerekçesiyle veto yedi. Kripto para şirketleri de bu süreçte Barcelona'ya teklif yaptı. Bir kripto para şirketinin kulübe 70 milyon euroluk yıllık ücret ve çeşitli değişkenlere göre bu ücretin %20 daha fazlasını önerdiği belirtilirken yönetim kurulu bu teklifi kripto para pazarını yeterince net göremedikleri gerekçesiyle geri çevirdi. Öte yandan Suudi Arabistan hükümetine ait bir yatırım fonu da yıllık 100 milyon euroluk teklifiyle Barcelona'nın kapısını çalarken bu teklifte değerler gerekçe gösterilerek reddedilmiş oldu.